Merhaba. Rusya'nın en büyük 4 petrol rafinerisi sonsuza dek çalışmayı bıraktı. Kesinlikle sonsuza dek. Ve içerideki hiç kimse Rusya, petrol üretimine geri döneceklerini garanti edemez. Ve tüm bunlar, kelimenin tam anlamıyla her Rus bölgesinde yaşanan en büyük benzin krizinin ortasında. Sadece Ağustos ayında, Ukrayna insansız hava araçları ve artık uzun menzilli Ukrayna füzeleri 7 Rus petrol rafinerisini ziyaret etti ve onlara o kadar ciddi hasar verdi ki çalışmayı bıraktılar. Ruslar benzin ihracatını yasaklamak zorunda kaldı. Fiyatlar %50 arttı ama hiçbir şey onlara yardımcı olmadı. Ve tabii ki hava savunması çalışmıyor. Bu, Beyaz Saray'daki çok zayıf bir adama güzel bir Ukrayna cevabı. Ukrayna'nın sırf Rusya 10 kat daha büyük diye bu savaşı kazanamayacağını tekrarlayıp duruyor. Özür dilerim Donald Trump. Büyüklük önemli değil. Belki de Rusya dünyanın en büyük ülkesi ama son derece fakir. Bölgeleri çok, çok depresif. Ama nedense Donald Trump'ın Putin ile bu konuda konuştuğunu duymuyorum. Bankacılık krizi, başarısız hava savunması, başarısız Blitzkrieg ve Putin'in neden binlerce Kuzey Kore askerini davet etmesi gerektiği konusunda. Hayır, sürekli tekrarlıyorlar. Rusya büyük. Büyük olmak güçlü olmak anlamına gelmez. Ve güzel bir gün, bu korkunç imparatorluk kesinlikle çökecek. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Benim adım Yulia. Ben Ukraynalıyım. Ukrayna'dayım. Ve eğer Rusya'nın yenilgisini ve askerden arındırılmasını görmek istiyorsanız, abone olun. İşe yarayan tek barış planı bu. Ve bu videoları paylaşmayı unutmayın. Bu çok yardımcı olur. Yani sadece Ağustos ayında, Ukrayna insansız hava araçları ve anladığım kadarıyla yeni uzun menzilli ağır sıklet Flamingo füzemiz 7 Rus petrol rafinerisini ziyaret etti. Bunları havai fişeklerle, yani patlamalarla çok başarılı bir şekilde ziyaret ettiler. Tebrikler. Videoları paylaşın. Dünyayı bilgilendirin. Ukrayna ile dayanışmanızı göstermenin en kolay yolu bu.